Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle bir soruyla birlikteyim. Acaba bu partiyi kim oynamış olabilir? Tabii ki hocam nereden bilelim, milyonlarca oyun var, kimin oynadığını bilemeyiz diyenleri biraz araştırmaya, ben satrançla ilgiliyim diyenleri ise hamlelere bakarak kimlerin oynadığını tahmin etmeye davet edeceğiz. Tabii ki biraz ipucu var. Örneğin beyazla oynayan oyuncunun reytingi, siyahla oynayan oyuncunun reytingi belli. Beyazlarla oynayan oyuncu 2812 reytinge sahip. Siyahlarla oynayan oyuncu 2642 reytinge sahip. Aslında küçük bir gözlemle 2800'ü geçmiş çok fazla oyuncu olmadığı düşünülürse tahmin hakkı epey kısıtlanmış oluyor belli oyuncularla. Hemen oyuna geçelim. Biz bunu yaparken tabii ki maksadımız öğretici bir oyunu izlemek ve bundan kendimize dersler çıkarmak. Beyaz oyunu at F3 hamlesiyle başlıyor. D5 ve videoların altında yorumlarda bazen belli açılışları ya da savunmaları incelemem isteniyor. Çok kısaca bir şeye değinmek durumunda kalacağız bu oyuna bakarken. At F3, D5'in ardından beyaz G3 oynuyor ve şah-hint atak formasyonunu göreceğiz. Aslında beyaz temel olarak şah-hint savunmasını oynuyor. Ancak beyaz biliyorsunuz açılış yaptığı için şah-hint savunması oynayamaz. Kendisi ancak şah-hint saldırısı, yani şah-hint atak yapabilir. Dolayısıyla açılışın ismi böyle belirlenmiş. Fil G4. Siyahın çok fazla bu şemaya karşı belirleyebileceği savunma seçenekleri var. Siyah bu pozisyonda filin G2 karesinden çıkacağını düşünüp o fili etkisiz hale getirmek için piyonlarını beyaz karelere koymak istiyor ve bunun için hemen filini zincirin dışına atıyor. Fil G4, fil G2. Elbette at E5 ile o fil kovalanabilir ancak fil H5'ten sonra daha sonra bizim atımız da geri kovalanmak durumunda kalacak ve aslında büyük bir kazanç sağlamayacak bu bize. O yüzden fil G4, fil G2 ve siyah planı devam ediyor. E6, ancak beyazın planı çok açık. Rok, at F6, D3, gördüğünüz gibi şah-hint formasyonu dizildi. Fil E7, H3. Önce beyaz rakibine soru soruyor. O fille ne yapacaksın? Yemek mi istiyorsun, kaçmak mı istiyorsun? Çünkü bu ileride önemli olabilir. Fil H5 ve fil H5 hamlesinin bir avantajı siyah filini tutarken dezavantajı ise gelecekteki piyon sürüşlerinden etkilenebilir. O yüzden beyaz piyon sürüşlerini düşünebilir. Ve bu pozisyonda C4 oynamış. Şah-hint atağın inceliğinden bahsederken şunu söyleyeceğiz. Beyaz E4 mü yoksa C4 mü süreceğini belli etmiyor. Doğrusunu isterseniz bu pozisyonda at D2 oynayıp E4 de oynayabilir. Örneğin rakibi C5 oynasın mesela. E4 oynayabiliriz. Rok veya at C6 fark etmez. Kale E1. Şah-hint atağı belirleyen unsurlardan bir tanesi de bu esneklik. Yani beyaz merkezde E5 sürerek atak yapmaya çalışabilir şah kanadında ya da istediği an gerilimi bozabilir ve atını C4 karesine koymaya çalışabilir rakibi atıyla alırsa gibi seçenekler mevcut. Bu partide beyazla oynayan oyuncu, gizemli oyuncu diyelim, C4 hamlesini tercih etmiş. Belli ki fili vezir kanadından uzaklaştığı belli olduğu zaman kendisi çok sık görüldüğü gibi B7 karesine hedef alacak, vezir B3 hamlesini kolluyor.
C6, siyahsa duvarını kurdu ve G2 filini artık daha etkisiz hale getirdi. Vezir B3 ve vezir C8. Doğrusunu isterseniz vezir B6 hamlesi yine oynanabilirdi. Fakat beyazın stratejilerinden bir tanesi bu tip bir pozisyonda rakibi almaya zorlayarak, kendi piyonlarının yapısı sanki bozulacakmış gibi görünüyor ancak rakibi vezir B3, A B3 almaya zorlayarak vezir kanadında bir baskı elde etmeye çalışmak. Tabii ki bu baskıyı hemen karşılamak mümkün A6 gibi bir hamleyle. Fakat sonrasında biz biliyoruz ki bu tip konumlarda kalenin oyuna girmiş olması duble piyonları tamamen karşılayacak bir öğe ve belki daha sonrasında G4 oynayıp rakibin fil çiftini almaya çalışabilir. At H4 veya daha önemlisi at E5 gibi bir hamleyle. Çünkü oyun sonundayız ve oyun sonunda fil çifti önem taşıyor. Tabii ki beyaz renkli filimiz o kadar etkili değil çünkü neredeyse bir kayaya çarpıyor. Ancak fil çifti fil çiftidir ve beyazlara kolay bir oyun verecek. Bu yüzden vezir B3'e vezir C8 hamlesini yapmış siyah. Ve G4, at G6, C alır D5. Bu pozisyonda beyaz tekrar rakibine bir soru soruyor. Normalde bu tip alışı yapmazsınız kolay kolay. Çünkü rakibiniz sizin merkeze olan baskınızdan kurtulacak gibi. Fakat siyahın aslında sınırlı tercihleri var. Bu oyunda C D5 vurmuş. Ancak örneğin ED vuracak olsaydı biz bu pozisyonda rahatlıkla şunu düşünebilirdik. Beyaz E4 sürüşünü gerçekleştirebilirse daha sonra F4 ile rakibin G6'daki filine ve aynı zamanda şahına doğru saldırabilir. Örneğin at H4 gibi bir hamleyle başlayabilir ve piyonlarını sürmeye çalışabilir ki bu ona gördüğünüz gibi şah kanadında bir üstünlük verecek. Değilse atla vurmaya çalışabilir oyundakinin dışında. Fakat bu gördüğünüz gibi merkezde bize bir hakimiyet sunacak. E4 ve daha sonra rahat bir gelişimle ve belki fil çiftini almaya çalışarak. Dolayısıyla siyah haklı olarak CD5 vuruyor ve atını doğal karesi olan C6'dan çıkmak istiyor. Fil F4, at C6, at C3, beyaz da gelişimini tamamladı. Rok ve kale AC1. Doğrusunu isterseniz siyahın pozisyonunda hiçbir sorun olmamalı. Çünkü kendisinin merkez kontrolü daha iyi. Gelişiminde hiçbir problem yok. Ancak dikkatli bir gözlemle şunu söyleyebiliriz. Kendisinin ağır taşlarını organize etmesi birazcık daha zorlu ve beyazın hafif taşları birazcık daha aktif. Çünkü gördüğünüz gibi G6'daki fil yine kayaya toslarken, çünkü zincir onu engellerken beyazın fili çok etkili bir çapraza sahip ve aynı zamanda merkezde hareketlilik umabilir beyazlar E4 ile. Hala merkezdeki iş bitmiş değil. Ancak göreceğimiz gibi beyaz bu esnekliği hala koruyor. Vezir D7 ve at E5. G2'deki fili oyuna sokmayı amaçlayan ve aynı zamanda rakibin filini almaya çalışan, vezire saldıran ve rakibe çok az tercih bırakan bir hamle.
At E5, fil E5 ve beyaz ideal dünyada kalesini 7. yataya inmek isteyebilir. E4 sürüp daha sonra F4 sürüp rakibin filini sıkıştırmaya çalışabilir. O yüzden siyahın birazcık dikkatli olması lazım. Öylesine oynayamaz. Ve bu pozisyonda H5 oynuyor. Aslında mantıklı bir hamle. Çünkü demiştik ki G4 sürmek iki kere düşünülmesi gereken bir şey. Şah kanadını zayıflatıyor. Dolayısıyla siyah da bundan faydalanmayı elbette isteyecektir. Ve rakibin az önce gösterdiğimiz piyon sürüşlerinin etkisini bu sürüşle azaltmaya çalışacaktır. Ve beyaz tabii ki G5 sürerek ata saldırıyor. Çünkü eğer piyonu alsaydı kendi şah kanadı formasyonu darmadağın olacaktı. Gördüğünüz gibi piyonlar birbirinden koptu ve anlamsız bir hale geldi. O yüzden G5 oynuyor ve at E8. At burada çok çirkin duruyor ama at H7'ye gitseydi çok daha fena olacaktı. Çünkü beyaz F4 oynayarak atı uzun bir yolculuğa çıkartabilirdi. Çünkü o atın gidecek hiçbir yeri yok şu anda. Dolayısıyla G5'ten daha rahat bir rota izleyebilir. E8 ve daha sonra hem D6'ya gidebilir hem C7 karesini kolluyor. Ve beyaz macerasına devam ediyor F4 hamlesiyle. Kendisi belki gelecekte az önce konuştuğumuz gibi E4 oynamaya çalışıp hem kendi filini canlandırıp hem F5 sürüp şah kanadı saldırısına başlayabilir. Çünkü G5 piyonunu da korumak zorundaydı. F4 hamlesi bunu yerine getiriyor. Ve burada siyah ilginç bir karar alıyor. Fil C5 oynuyor. Doğrusunu isterseniz bu kararın arkasında yatan sebep G6'daki filin son derece oyunsuz kalmış olması. İstiyor ki piyonu ilerletsin, hem E5'teki fil sıkışsın hem de kendi fili daha etkili bir çapraza sahip olsun. Ve bu pozisyonda beyaz teklifi kabul ediyor ve D4 oynuyor. Aksi takdirde eğer şahını kenara koymak istese bu sefer de siyahın fil E3 gibi güzel bir hamlesi var ve bu ona örneğin at D6 ve at F5 gibi manevradan sonra çok iyi kareler verecek taşlarına. Fil E3'te güzel duruyor. Fil G6'da güzel duruyor. At F5'te güzel duracak ve dolayısıyla beyaz fil C5 hamlesinde D4 oynayarak rakibin isteğini yerine getiriyor. Ve fil B6 kaçılınca artık şimdi çok ciddi bir tehdit var. F6 oynamak istiyor siyah. Ve hamle sırası beyazda. Siz olsanız nasıl oynarsınız? Yani şu an rakibin tehdidi ciddi olduğuna göre düşünmek lazım. Ne yapmak gerekir? Videolarınızı durdurup düşünebilirsiniz. Çünkü oyun aslında burada başlıyor. Oyun ortası bölümünün en önemli anına gelmiş bulunmaktayız. Bu partiyi oynayan 2812 reytingli oyuncu bu pozisyonda F5 oynuyor. Oldukça etkili bir hareket. Belli ki ardında yatan bir düşünce var. Çünkü siyah basitçe filiyle alıyor. Elbette piyonla alıp D5 karesindeki alışa izin vermek istemez. Dolayısıyla fil F5 alıyor. Acaba niye F5 sürüldü? İsterseniz bir kez daha durdurabilirsiniz bu anda videonuzu. Çünkü bu pozisyonda beyazın kale F5 vurmak istediğini ve rakip merkezi dağıtarak kendi taşlarını, fil çiftini özellikle ve atını etkinleştirmek istediğini göreceğiz. E F5 mecbur ve at D5.
İlk bakışta çok fazla bir şey görünmeyebilir çünkü siyahın konumunda herhangi bir sıkıntı yok. E8'deki atı oyun dışında gibi görünüyor ama yani doğrudan bir saldırı olmadığı için o da aslında güzel bir görevde, güzel kareleri kontrol ettiği için özellikle F6'da çok büyük problem olmamalı. Zaten pozisyon beyaza kazanç değil. Beyaz bu pratik tercihi alıyor ve diyor ki bu pozisyonu oynayacağım. Örneğin şah kanadına saldırmaya çalışacağım. Belki at F4 oynayıp piyonu almaya çalışabilirim. Çünkü çaprazım açıldı. Bu çapraz açılıyor. Ve G6 ile korunmaya kalkarsan örneğin at G6 almaya çalışabilirim. Veya vezirimi o tarafa gidip H5 piyonuna göz dikmeye çalışabilirim diyor. Ve rakibi bu tehditleri savuşturacak güzel bir hamleyle pozisyonu geliştiriyor. Vezir E6. Atımızı çekme şansımız olamaz çünkü vezirler değişilirse siyahın boyunu kaybetme şansı hiçbir zaman yok. O yüzden şah H1 oynuyor. Tabii ki hemen şunu da söyleyelim. Vezir alır E5 gibi bir tehdit var. Yani boş hamle yaparsanız bir de üzerine vezirle fili almak istiyor. Çünkü at B6 almamız yeterli olmayacak. Örneğin vezirle alıp daha sonra atımızı E3 gibi bir sürüşten sonra alabilir. Dolayısıyla şah H1 ile hemen açmazdan çıkıyor ve rakibin tehdidine cevap veriyor. Kale D8 artık atımız da saldırı altında. At kaçamayacağımıza göre vezir F3 saldırı devam etmek zorunda. At F3 ile belki. Ve bu pozisyonda siyah G6 oynuyor. Ve bütün şah kanadı korunmuş gibi görünse de aslında E5'teki filin hakim durumu belki beyazlara şanslar verebilir. Bu pozisyonu dengeli olarak düşünebiliriz. Ve beyazla oynayan 2812 reytingli oyuncu E3 oynayarak rakip fili etkisiz hale getirmek amacıyla zincirini kuruyor ve diyor ki bu fil burada seyirci kalsın, hiçbir şey yapamasın. Aslında kaliteye karşı şu an piyonu olan beyaz at B6 alarak vezirle B7 karesindeki piyonu alıp eşit bir pozisyon hayal edebilirdi. Örneğin A B6, vezir B7 gibi ve pozisyon eşit olurdu. Çünkü kaliteye karşı iki piyonumuz kaliteye karşı piyon almış olduk. Çünkü ancak piyonu alıyoruz ve oynanabilecek pozisyon var. Dolayısıyla bu uygun bir tercih olurdu. Ancak beyazlarla oynayan oyuncu E3 oynayarak net bir kalite fedasıyla oynamak istediğini gösteriyor. Piyon falan almak istemiyor. Ve şah H7. Bu hamle objektif olarak en iyisi olmayabilir ama makinenin önerdiği burada ilginç bir savunma var. Birazdan gelebilecek saldırıyı engellemek adına. Kale D7 oynayıp işsiz kalmış file hemen savunmada yer bulmak ve zayıf piyona göz dikmek istiyor. Zaten genelde işsiz kalmış taşlarımızı yeniden konumlandırmak satrançta çok önemli olabiliyor. Bu yüzden kale D7 orijinal bir girişim olabilirdi. Hem savunmaya hem de karşı saldırıya yardım eden F6 karesini koruyan güzel bir hamle olabilirdi. Bu pozisyonda şah H7 oynamış. At F4 saldırının devamı. Vezir E7. Vezirle piyon avcılığı yapmak doğrusunu isterseniz çok iyi olmazdı. Çünkü vezir alır B7 gibi bir hamle. Sadece şimdi piyon almıyor ve şaha saldırmak isteyebilir.
Örneğin şah G8 ile bu açmazdan çıkmaya çalışırsa 7. yataydaki beyaz kale C6 oynayarak artık fedalar yapmayı tasarlayabilir G6 karesinden. Siyah sadece şah çekebiliyor ama devamında fazla bir şey yapamıyor. O yüzden at F4. Genelde saldırı altındayken taşlarımızı şahımızdan uzaklaştırmamak doğru bir karar. Vezir G3 hem piyonu koruyor hem de vezir H4 gelip basit bir fedayla rakip şahı siyah karelerden mat etmek istiyor. Fil C7. Aslına bakarsanız az önce işsiz dediğimiz fili şimdi değişmek istiyor. Tekrar videomuzu durdurup burada bence beyazın ne yapacağını, ne yapması gerektiğini düşünürsek, momentumu nasıl koruması gerektiğini düşünürsek kendi satrancımıza katkı sağlamış oluruz. Çünkü bu pozisyonda siyah değişimlerle rahatlamaya ve kazanmaya çalışıyor. Beyazsa saldırısına bir şekilde devam etmek zorunda. Birkaç saniye bekledikten sonra bu pozisyonda 2812 reytingli oyuncunun kale alır C7 yaptığını söyleyelim. İkinci kalite fedası. Seçme şansı yok. At alır C7 ve fil F6. Doğrusunu söyleyelim. Kaliteyi almak gibi bir niyeti yok beyazın. Fil F6 oynayarak sadece güzel bir kareye gelip G5 piyonunu F6 karesini güzel bir şekilde kontrol etmeye çalışıyor. Vezir B4 siyah karşı saldırı arayışında. Elbette şah kanadından ayrılmama prensibiyle vezir D7 oynayabilir ve vezir H4'de daha hazırlıklı olmaya çalışabilirdi. Örneğin at E8'de savunmaya dönmeye çalışabilirdi. Ancak bu bile siyah için hesaplaması o kadar kolay olmayan bir şey. At H5 hemen mat etmek istiyoruz. Şah G8 dönmeye çalışırsa at F4 tekrar mat etmek istiyoruz. Almak zorunda G F6. Siyahın yine tek hamlesi var. Vezir D6, vezir H6 çünkü önemli bir mat tehdidiydi. Bu pozisyonda sanki saldırı bitmiş gibi görünüyor ve siyahın artık son kalesini oyuna sokup kazanması gerekiyor gibi görünüyor. Ancak beyazın elinde hala bir koz daha var. O da fil D5. Kendisi G6 karesinde bu sefer göz dikiyor açmaz nedeniyle. Ve çok ciddi bir saldırı var. Siyah dikkatli bir savunmayla belki karşı koyabilir. Ancak örneğin şu anda kendisi şahlar çekmek istiyor. Fakat siyahın bu kadar yani böyle şah çekmek istemesi çok fazla umut vermeyecek. Çünkü araya taş kapatıyoruz ve matı engelleyemiyor. Dolayısıyla vezir H6 hamlesine almak zorunda. At H5 geliyor ve artık vezir domine olmuş durumda. Çünkü vezir H8 oynanamaz. Vezir G6 sürpriz bir şekilde mat ediyor. Çünkü veziri alıyoruz. Ve veziri feda etmek zorunda. Onu da GH5 yaparak feda edebiliyor. Vezir F6, kale D5 ve bu pozisyonda beyazın birazcık üstün olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü vezire iki kale oynanırken temel prensip şahın pozisyonu ve vezir çatal atabilen bir taş olduğu için çatal atıp atmamaya uygun bir pozisyon olmadığı. Burada çok fazla zayıf piyon var ve beyaz bu sebeple üstün kabul edilebilir. Vezir kanadındaki piyonlara örneğin göz dikebilir. Şah kanadındaki piyonları yemeye çalışabilir diyebiliriz. Örneğin vezir G5 ile şah çekmeye başlayıp piyonları yiye yiye daha sonra vezir kanadındaki piyonlara göz dikebilir. Bu sebeple Bu tip bir savunma yerine siyah karşı saldırıyı tercih ediyor ve aslında yanlış bir karar olduğunu söyleyemeyiz. Vezir B4, at H5, G H5 ve G6. Saldırının zirvesine gelmiş durumdayız. Elbette bu sefer az önce bu arada vezirle almış olsaydık bu bizim için pek iyi olmayacaktı. Çünkü siyahın çok güzel bir karşı saldırısı var. Kale C8 ve saldırmak istiyor. H4 ile devam edebilir. Vezir G1 yapmaya çalışabilir. Ve at almak bizi aslında mutlu etmeyecek. Dolayısıyla G6 hamlesi bu atı şah çekerek almayı hedefliyor. Şahı kaçarsak vezir G5 mat olurken şimdiki hamle zorunlu. Şah G8, vezir G5. Tabii ki meşhur siyah karelerden mat etme teması devam ediyor. O yüzden siyahın dikkatli olması lazım ve burada 2642 reytingli oyuncu H4 oynayarak büyük hata yapıyor. Makinenin söylediği kadarıyla at D5 oynayarak direnmek mümkün idi. Ve bu takdirde beyaz kaleyi alabilirdi ya da GF7 ile saldırıya devam edebilirdi. Ama hiçbiri kesin kazanç vermiyor. Örneğin GF7 vezir G7 sanki mat edecekmiş gibi dururken hiç de öyle olmuyor. Çünkü E7 karesi savunma altında. O yüzden örneğin GF7 ve fil D8 almak mümkün. Fakat bu takdirde siyah alabilir. Örneğin vezir E1 ile karşı saldırıya geçebilir ve daha sonra at ve vezirle işbirliğini kullanabilir. Pozisyon hiç de o kadar net değil. Yani kazanç asla diyemeyiz ve çok belirsiz bir pozisyona yol açtı. Beyaz beraber yapabilir ama istediği şey berabere değil tabii ki. Ancak bu pozisyonda at D5 gibi bir savunma hamlesi ki çok fazla karmaşık varyant var burada. At D5'ten sonra fil D8 direkt alınabilir. Yine karmaşa sürüyor. Siyahın dikkatli oynaması lazım. Veziri dönmesi gerekiyor savunmaya. Ve GF7, şah F7 mesela, vezir H5. Materyal durumunda hala siyah kalite fazla ama beyaz piyonları ala ala saldırısına devam ediyor. Örneğin filini kaçıyor fil H4'e ve hala tahtada kaos var. Ancak siyah H4 oynayarak az önce gördüğümüz sürekli şah temalarını da göz önünde bulundurup rakibin tehdidini görmezden geliyor. İsterseniz son kez videonuzu durdurup 2812 reytingli oyuncu acaba burada ne oynamıştır diye düşünebilirsiniz. Acaba sürekli şahlardan nasıl kaçacağız? Saldırımızı nasıl sürdüreceğiz? Piyonu mu alacağız? Vezirle bu piyonu mu alacağız? Vezir H6 mı oynayacağız? Piyonu mu süreceğiz? Diye düşünebilirsiniz. Ben biraz bekledikten sonra ilerleyeceğim. Bu pozisyonda beyaz vezir H6 oynuyor ve kendisine sunulan piyonu veya kaleyi almıyor. Onun yerine engellenemez bir mat tehdidi sunuyor. Tamam ama vezir E1 yaparsa ne yapacağız? Bir sürü şah çekecek ve beraber olmayacak mı? Hayır. Şah H2, vezir G3, şah G1, vezir E1, fil F1, vezir G3, şah H1, işte bunu hesaplamamız gerekiyordu. Vezir F3, fil G2, vezir D1 ve son hamle olan şah H2'den sonra siyahlarla oynayan oyuncu oyunu terk etmiş.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir parti ancak kimlerin oynadığını bilmiyoruz. Tabi siyahla oynayan oyuncuyu tahmin etmek neredeyse imkansız olabilir. Çünkü beyaz gibi ipucuna sahip değil reytinginde. Çünkü beyazın 2800 civarında bir reytingi var ve tarihte 2800'ü geçen çok fazla oyuncu bile yok. O yüzden siyahı tahmin etmeniz belki zor olabilir. Ancak araştırmayla bunları bulmak elbette çok zor değil. Elinizin altındaki kaynaklar aslında bunlar. Video yorumlarında tahminlerinizi yazarsanız sevinirim. Tamamen oyunu bulursanız, yazmazsanız ona da sevinebiliriz. Belki daha sonra yazabilirsiniz. Herkes tahmin yapıp ya da araştırdıktan sonra yapabilirsiniz. Eğer hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğen butonunu kullanırsanız çok sevinirim. Ve daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.